Hadi he. Hayvanları ahıra götürün, su verin. Hadi maşallah, maşallah, maşallah. Hadi ha. Yavaşla, yavaşla, ya eziyet etme ya. Bakayım. Ha. Maşallah.
Merhaba Meho. Sünnet varmış burada.
He, ağanın torununun.
İyi, hayırlısı olsun.
Sağ olasın.
Oğlan sünnet olacak. Ha, hazırlık yapıyorlar. Ortalık insan kaynıyor baba. Bu sefer hiç şansımız kalmadı.
Oğlum kalabalık olması daha iyi. Dikkat çekmeyiz. Araya kaynar gideriz.
Bak, burası benim odam. Burada yattım dün gece.
Eskiden de benim odamdı.
Babaannem anlattı. Bak, burada ne var? O zamanlar da yakışıklıymışsın baba.
Öyle miymiş? Ver bakayım. Hı.
Bu kız kim? Yapışmış sana.
Hı. Ümran.
Sevgilin mi?
Sen her şeyi bilme.
Babaannem anlattı. Sen yokken dedem buraya gelirmiş, gizli gizli bunları alır bakarmış. Artık barıştınız değil mi?
Barıştık oğlum.
Dedem çok iyi bir adammış. Keşke onunla daha erken tanışsaydım.
Keşke.
Gel, sana bir şey göstereceğim.
Oğlumun sünnet olacağını böyle tesadüfen öğrenmek istemezdim Esma anne.
Ne desey haklısın kızım, ne söylesey haklısın. Mehmet Ağa dediğin koskoca bir ağa değil mi? Ama değil, Mehmet Ağa dediğin yaşlı başlı bir çocuk. Hayat çok kısa kızım. Zaman su gibi akıp gidiyor. Kıymetini bilmek lazım. Torunuyla, çocuğuyla tadını çıkartmak lazım. Biz bilemedik, barim siz bilin yavrum. Şu boşanma işini de artık bıraksanız. Lafında bile meymenet yok. Yazık etmeyin gül kimin ömrünüze yavrum.
Eline sağlık.
Baba, bak hatırladın mı?
Hatırlamam mı oğlum?
Baba!
Atla bakalım, hadi be! Vay be! Geç! Geç!
Epey eskidi ama iş görür. Zinciri sık sık yağlandı. Bir iki parçası paslandı, değiştik. Bir de arada bir boya attık ha.
Uğraştırmıştır seni baba.
Uğraştık ya. Dediler usta zorun ne? Ver bir marabanın oğluna alırsın yenisini. Ben dedim olmaz. Yenisi eskisinin yerini tutar mı hiç? Tutmaz.
Dede, binebilir miyim?
Biye sorma. Babaya sor. Onun bisikleti.
Benden iyi biniyor baba.
Evet. Sen bu turu atarken dört yerde teklediydin.
Oh çok şükür Allah'ıma bugünleri de gösterdi bize ağam. Oğlum, kızım, torunum.
Çok şükür. İnsan hep böyle görmek istiyor. Ama
Dede, keşke bizim de böyle kocaman bir evimiz olsa. Dedemler geldiğinde bizde kalsaydı. Hep birlikte olsaydık.
Oğlum sen artık küçük ağasın lan. Büyük bir ev alırsın ha?
Annemle siz de kalacağınız mı o evde? Dede, ben hiç sevmedim şu ayrılık işini. Annem bir yerde, babam bir yerde. Ben şimdi bir orada bir burada.
sünnet ettirik söyledim anayı.
Söyledi. Vallahi gelmeseymişiz kaçırıyormuşuz oğlumuzun düğününü baba.
Evet baba. Ya gelmesek ne olacaktı?
Yo insan bu yaşa kadar sünnet edilmez mi? Ha? Yani kazara hamamda görmesem ne olacaktı bilmeyeyim. <laughs> Ergenlik çağını bekleydiniz galiba.
Evet dede ya, bir on beş sene daha bekleyeydik iyiydi.
Küçük ağa, sen küçük ağaysan büyük ağa burada. İtiraz istemeyeyim. Sünnet düğünü yarın olacak.
Kızım su getirsen bize.
Memo sen boş ver şimdi bunları da. <laughs> Yarın ne olacak? Pipi gidiyor.
Ya şu sünnet işi nereden çıktı be dede? Çok acıyacak.
Acımayacak. Ucundan şöyle şu kadar gidecek. <laughs>
Bülent arıyor.
Kim o?
İşten arkadaş baba.
Selam söyle.
Olur.
Ne oluyor ya?
Ne bileyim baba. Zurnacı akşamdan geldi herhalde.
Olur mu öyle şey? Allah Allah.
Ulan Maho! Ne oluyor lan?
Buyur ağam.
Ne la böyle gecenin bir saatinde zat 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 milletin kafalarını ütülüyorsun?
Ha yok ağam, e, zurnama akort çekeyim. E, yarın düğün var, e, zurnamı ben de üfleyeceğim.
Başlarım senin zurnana. Zurna yürü lan yürü. Allah Allah, Allah Allah.
Tamam dostum, dinliyorum seni. Hı hı. Bülent, maça geliyor musun? Hayır, bu havada. Pardon dostum. Bir daha söyler misin? Sünnet mi? E hadi hayırlısı, her şey yoluna girdi demek.
Ya yolunda yolunda. Bilo, oğlum kusura bakma bak böyle apar topar olunca sana da emrivaki gibi oldu.
Ya yok canım, olur mu öyle şey? Hiç sorun değil. Yeter ki sizin aranız tatlıya bağlansın. Tamam. E hadi görüşürüz o zaman.
Dur dur kapatma lan. Şş bana bak, hemen internete giriyorsun, bir tane Urfa bileti alıyorsun. Sonra da ilk uçakla buraya geliyorsun. Oğlan Bülent amcası olmadan mı sünnet olacak?
Vallahi bilmem ki şef izin verir mi?
Ya başlatma lan şefinden şimdi. O kim oluyormuş?
Ne diyor?
Selam söylüyor. Ee, tamam dostum, tamam ben e, bakacağım şimdi ilk bilete. Tamam anladım. Ee, yarın ilk uçakla. Tamam. Sinem'e çok selam söyle. Hadi eyvallah. Hadi görüşürüz.
Nereden çıkmış bu sünnet?
Ee, Ali'nin ailesinden bildiğim kadarıyla.
Peki selam söyledi dedin. Beni davet etmedi mi?
Vallahi ne yalan söyleyeyim şef, etmedi.
Ya.
Neyse yani belki de böylesi daha iyidir. Hem adam karısıyla arasını düzeltmeye çalışıyor. Şimdi senin oraya gitmen hoş karşılanmayabilir.
Pardon. Buyurun Bülent Bey. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş.